Bir büyük
Elbistan tava için 2 adet patlıcan,
Fırında.
fırın tabağı lazım.
2 adet domates, 1 adet kapya biber, 4 adet sivri biber, 1 baş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağı sıvı yağ, 500 gram kuzu kuşbaşı ve tuza ihtiyacımız olacak.
Yapıyorum.
Elbistan tava gerçekten günümüzde de çokça yapılan ve oldukça yapımı pratik olan çok lezzetli tariflerimizden bir tanesi.
İçine normalde kuyruk yağı da bırakılıyor.
Bu arada
O daha da bir lezzetli oluyor.
evet.
Bizim memlekette bunları biz fırına gönderiyoruz.
Hı hı.
Tepside hazırlayıp fırına gönderdiğimiz zaman odun ateşinde daha bir
Tabii. Odun ateşinde değil mi?
Tuba, çok
Hı hı.
lezzetli oluyor.
özür dileyerek hemen şunu koyayım mı? Daha rahat çalış.
Değil mi?
Evet.
Altı şey oluyor.
Bir hareket etti, fark ettim.
Hı hı.
Heh.
Şey olmuş, şişmiş artık tahtalarımız.
Biraz evet, sanki ondan.
Yeni kesme tahtası getireyim ben.
Evet.
Artık ben getiririm.
Artık sponsorumuz getirsen, bizim sponsorumuz kesme tahtamız şişmiş gördün, deneyimledin.
<laughs> Evet.
Yarın gelsin <laughs> kesme tahtalarımız.
Evet.
Elbistan tava biliyorsunuz dediğim gibi çok klasikleşmiş ve gerçekten her evde pişen, artık her yörede olan direkt soğanı, biberi, domatesi minik minik
Evet, her yöreye artık başka bir bıçak var mı küçük?
Küçük mü istiyorsun?
doğranıp tava normal bir bakır tepside de olabilir. Bakır tepsim artık burada Serpil'e emanet, vermiyor bana.
Bunlarda patlıcanların biraz küçük doğranması gerekiyor patlıcan sırasında.
Burada patlıcanlarımızı minik minik doğrayacağız.
Domates kadar.
Böyle harmanlayacağız.
Patates bırakan da oluyor.
Hı hı. Patates de güzel olur, evet, biraz lezzet veriyor ama bize gerek yok.
Evet. Evet.
Her hanımın evinde bir tırtıklı bıçak vardır. Şu an tırtıklı bıçağa geçtik efendim.
Evet. Benim ellerim küçük olduğu için büyük bıçak var.
Şef bıçakları gerçekten eğitim almadan kullanılabilen bir
<laughs>
Zor.
bıçaklar değil. Ben de hani eğitim alana kadar hep şunlarla gidiyordum ama eğitim aldıktan sonra bu bana çok rahat gelmeye başladı. Çünkü şey diyoruz, hani eğitim şart diyoruz. Gerçekten eğitim şart. Tamam, kendinizi belki belli bir yaşa kadar geliştirmemiş olabilirsiniz. Ya da ne bileyim okuyamamış olabilirsiniz. Çünkü biz de yani çok böyle dört dörtlüyüz, biz de buralara geldik demiyoruz ama her gün kendimizi geliştiriyoruz. Ve çok güzel devletimizin sunmuş olduğu kurslar var ve bu kurslara ücret ödemeden katılabiliyorsunuz.
Bir de artık online'da çıktı.
Online var, oradan da girebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Bence kendinizi geliştirebildiğiniz sürece daha iyi yerlere gelmeyi hak edeceksiniz. O yüzden kendinizi geliştirmeyi bırakmayın.
Bir de yeni insanlarla tanışıyoruz. Yeni ortamlarda çok güzel ilhamlar geliyor.
Hı hı.
Ben bu eşarp askısını benim dersten arkadaşlarım var sağ olsun.
Hı.
Ben kendi evimde sadece yapmıştım.
Onları bütün koyacağız. Hı hı.
Ben de gördükçe bunu nereden aldım, biz de yapalım, şöyle yapalım derken
Hı hı.
dedim,
Mesela
Gelişti.
onlar bana fikir verdiler.
eşarp askısı muhabbeti nereden çıktı?
Bizim şeyde yörede şey derler, gelin kaynana toprağına derler.
Hı.
Kayınvalideme buradan selam söylüyorum.
Hı hı.
Kendisi çok beceriklidir. O böyle sürekli kendi bir şeyler üretir evde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Maşallah.
Bir gün o bir şeyler yapıyordu. Bu zımba deriz biz onlarla.
Hı hı. Hı hı.
Anne dedim, ben dedim eşarplarımı dedim sürekli perdeye falan asıyoruz. Hani ütüsü bozuluyor çünkü katladığımız zaman.
Hı hı.
Hı hı.
Böyle böyle bir şey yapalım. Beraber yaptık.
Hı hı.
Sonra da hangi arkadaşlarım görse bak bu çok güzel bize de yap satılır falan derken şimdi seri üretime geçtik.
Hı hı.
Artık elemanlarımız yapıyor sağ olsunlar.
Hı hı. Çok güzel.
Güzel de çok güzel geri dönüşler oluyor Nermin Hanım. En güzel o.
Tabii ki.
Yani bir güzel dua ediyorlar.
Ya kesinlikle
Takdir edilmek.
İnsanlığa faydalı bir şey yapabilmek çok güzel bir şey.
söylüyorum. Kesinlikle söylüyorum. Ya çalışan kadın, üreten kadın. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Kadınlar bir şekilde evde zaten 7/24 iş halindeler ve gerçekten çok yıpratıcı bir işimiz var. Ben ev hanımlığı yaptığım süre zarfının içerisinde de ben çok yoruluyordum ama iş hayatı girdiğinde inanın biraz daha böyle en azından nefes aldığımı hissettim.
Kendi alanınız oluyor.
Kesinlikle kendinize bir alan ayırıyorsunuz. Şimdi beyler buradan kusura bakmasın, birazcık bu sivri dilliliğimle onları sinirlendirebiliyorum ama şöyle düşünsünler. Hanımlar bir şekilde gerçekten deşarj olacak alanları yok.
Bir kase gibi bir şey var mı Nermin? Yağ salçayı karıştırayım.
Beyler evden çıkıyor, işe gidiyor ve iş ortamında farklı insanlarla, farklı
Alayım. Onu ben alayım Tuğba.
Bir bardak su var mı acaba?
arkadaşlıklarla, işte gelenle gidenle hoşbeş sohbet edebiliyor. Ama bir ev hanımı sürekli evde, çocuklarının başında ve yemek yapıyor. Yani bir yerde hak vermek gerekiyor hanımlara da. Birazcık daha onların gözünden bakmamız iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Bir çay bardağı Tuğba.
Evet.
Eşin ilk şey yaptı mı? Karşı geldi mi?
Eşim yok. Allah razı olsun.
Hı.
O her zaman. Ben evlendiğimden beri zaten sürekli alışkın o.
Yağ, su, salçamızı ektik.
Eğitimler, dersler.
Evet.
Evet, yağ, su, salça.
Hı hı.
Biraz daha salçalı isteyenler salçalı, acılı. Dediğim gibi yöresele göre bunlar artırılabilir.
Hı hı. Tamam.
Onları karıştırıyoruz.
Zaten
En büyük destekçim eşimdir Nermin Hanım.
öyle olmalı gerekiyor. Hayat çok gerçekten inişli ve çıkışlı. Maalesef hiç olmadığınız şeyleri duyabiliyorsunuz. Yani hiç hak etmediğiniz şeyleri duyabiliyorsunuz belli bir süre sonra ama gerçekten aileyi aile yapan bütün bireylerle çok iyi bir şekilde anlaşabiliyor olmak.
Evet.
Sadece eşinizle değil, eşinizin ailesi, kendi ailenizi de ailenizin içerisine katabiliyorsanız o
Evet.
Ne mutlu.
zaman zaten aile olabiliyorsunuz. Yoksa efendim o bir yerde kırılıyor ve o kırılan yeri bir daha toparlamak gerçekten çok zor oluyor.
En güzel. Evet. Dayanma gücü azalıyor.
Kesinlikle.
Benim en büyük şansım iki ailede aynı.
Hı hı.
Benim kayınpederim Hüseyin Yalçın, benim babam İsmail Kökçek. Çok selam söylüyorum buradan.
Buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Çok destekleri.
Ne kadar güzel, helal olsun.
Yani ellerinden öpüyorum bütün büyüklerimin.
Allah razı olsun. Bu çok önemli.
Desteklerler, Allah razı olsun. Böyle zaten ben eğitimlere gittiğim zaman ilk gelir kayınbabama anlatırdım.
Öyle mi? Kayınpederin.
Evet.
Vallahi helal olsun. Gerçekten bravo. Sonuçta yanlış bir şey yapmıyorsun Tuğba'cığım.
Yok, evet.
Evinde, işinde, çocukların başındasın ve ekstradan kendin üreterek bir şeyler yapmak istiyorsun.
Evet.
Bu da tabii ki desteklenmesi gerekiyor ama herkesin yapamayacağı bir olgunluk yapmış beyefendi. Gerçekten Allah razı olsun babanızdan, kayınpederinizden.
Evet. Çok teşekkür ediyorum kayınpederime, babama, büyüklerime, destekleyenlere, herkese.
Allah razı olsun. Şimdi efendim elbistan tava dediğimiz gibi bütün sebzelerimizi çiğden güzelce doğradık ve karıştırdık, harmanladık.
Karıştırdık.
Soğanımız, domatesimiz, biberimiz, Patlıcanımız ve en son aşamada etimiz. Et de buluştuktan sonra güzel bir salçalı, baharatlı ve tuzlu bir sos yaptı Tuğba. Bu sosu da şu an gördüğünüz gibi acısını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Karabiber, tuz, pul biber de koyuldu.
Birazcık salçalı su daha dökebiliriz sonra üstüne kurursa.
Bu şekilde harmanladıktan sonra tepsimizi yayıyoruz efendim.
Takviye yaparız evet sonra.
Hı hı.
Güzelce bir yayma işlemi yapıyoruz şu an.
Zaten bu tepsi fırında pişerken karıştıracağız arada. O yüzden evet olabilir.
Biraz böyle bastıralım bence. Bastırınca böyle kendi buharıyla, suyuyla
Kapatıyor muyuz ağzını Tuğba?
Evet. Yok, kapatmıyor.
daha haşır neşir olacak.
O piştikçe karıştıracağız.
Evet.
Ha, karıştırarak sürekli.
Bunu fırınlarda yapıyorlar. O çok güzel.
Hı hı.
Biz memlekete gidince hemen göndeririz.
Hangi tarifle devam edeceğiz Tuğba'cığım?
Keteyi alalım, şey yapalım Nermin'ciğim.
Tamam.
Evet, kete, Maraş ketesi olabilir.
Maraş ketesi. Buradan Maraş'a kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten memleketimin her köşesi ayrı bir cennet.
Görüyor muyuz? Sonra mı?
Yani saymakla bitmeyen bir tarif, saymakla
Bir de eldiven var mı?
Vereceğim.
bitmeyen bir yemek kültürüne sahibiz. Bence bu çok büyük bir ince nokta diyorum ya. Gerçekten atalarımız, büyüklerimiz, dedelerimizin, annelerimizin, babaannelerimizin hazırlamış olduğu bu lezzetleri
Zenginlik vallahi. Gel sen böyle tatlım.
Bir tane daha.
biz günümüzde hiçbir şekilde kaybolmadan efendim, malum yıl 2021 efendim, 2021'de de bu tarifleri sizlerle paylaşıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
İki tane küçük olabilir. Büyük gelecek.
100 sene önce, 200 sene önceki tarifler.
Biz bunu kaç derece atıyoruz Tuğba?
En son derece. Hı hı.
220'ye koy.
Gidiyorum o zaman, aldım.
Evet.
Ay çok güzel gözüküyor maşallah.
Vallahi karıştıra karıştıra pişirdim.
Yani yenmez mi bu şimdi?
Bu şimdi ekmeği
Bayıla bayıla da
Bir
bana bana yenir.
yeriz.
de lavaş ekmek olacak yanına.
Evet, evet, bunu bana bana ekmeği yeriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.